Merhaba efendim, İçel TV'desiniz. İçel gündeminde Mersin'le ilgili, Mersin'de ne yaşandı, Türkiye'de ne yaşandı sizlere aktarmaya çalışacağız. İçel TV'nin tüm sosyal medya hesaplarında da her zaman olduğu gibi canlı yayındayız. Değerli seyirciler, yaygın televizyonlara, yaygın gazetelere, yaygın internet sitelerine de düşen Mersin'le ilgili bir haber vardı. Bu haberde bir kadın tehdit edildiğini, kızının 2 yıl önce 12 yaşındayken tacize uğradığını, tacizci tarafından kızının ve kendisinin, tacizcinin oğlu tarafından kızının ve kendisinin tehdit edildiklerini, korkutulduklarını belirterek yardım istiyordu ilgili yetkili kişilerden. İşte kadının bu konuşmasını ihbar kabul eden emniyet birimleri hemen harekete geçtiler, çalışma başlattılar ve birçok suçtan da aranan tacizci saklandığı evde yakalandı ve o tacizciden şikayet eden kadın da sevincini Emniyet Müdürlüğü'nün bahçesinde basın mensuplarına aktardı. Ama yine de bu kişi, tacizci yakalandı ama onun oğlu hala serbest. Korkuyorum, yine de hala koruma talep ediyorum dedi.
Mersin'de 2017 yılında 12 yaşındaki kıza cinsel istismarda bulunan ve sürekli tehdit eden Süleyman Samray saklandığı evde yakalandı.
Hakkında cinsel istismar suçlaması var. Bir şey söyleyecek misin?
İftiradır hepsi.
Neden kaçtınız o zaman?
Covid'den dolayı.
Son duruşmaya katılmamışsınız.
Zordu, raporum vardı.
Burada kiraladığınız bir evde yakalandınız. Emlakçılık yapıyorsunuz.
Yok, sokakta yakalandım.
12 yaşındaki kızın annesi Fatoş Barut hakkında istismardan kesinleşmiş 16 yıl, başka bir suçtansa 8 yıl olmak üzere toplam 24 yıl hapis kararı bulunan Süleyman Samray'ın bir an evvel yakalanarak cezaevine gönderilmesi için birçok televizyon kanalından kendisinin ve kızının hayatının tehlikede olduğunu belirterek yardım istemişti.
Şu anda çok mutluyum. Yani ama bir yandan da korkuyorum çünkü oğlu onun gibi sapkın. O da kendisi de bize zarar verecek diye yani korkularımız bitti değil. Kendisinin yakalandığı için çok çok mutluyum şu anda. Yani Hem korkuyorum hem de çok mutluyum. Başka bir şey diyemiyorum şu anda. Yani onun görüp yüzüne tükürmek istiyorum. Hani o telafisi bile yok yani ben tarif edemiyorum şu anda korkularımla, endişelerimle, onun yakalanmasıyla, mutluluğumla hepsi bir karışık şu anda. Oğlu da benim oğlumu tehdit ediyor, iş yerine geliyor, arabamın yakıt deposunu patlatıyor, aynamı kırıyor, eve geliyor. Tekrar tekrar bizi kapımıza gelip zilimize basıyor. Yani bu ailecek bir sapkınlar. Şimdi oğlu korusun bakalım, eşi korusun. Eşi de bütün polis ekip arkadaşlarımızı şikayette bulunmuş. Şu anda bulunsunlar bakalım, tekrardan bulunsunlar. Ama gene de devletten beni korumasını talep ediyorum.
Yine Mersin'le ilgili ilginç bir haberi ekranlarınıza getireceğiz efendim. Bir yan kesici yolda bebek arabasıyla yürüyen kadının montunun cebinden cep telefonunu aldı. Sonrasında da kadınla çarptığı için kadın dönünce kadına eliyle selam vererek olay yerinden uzaklaştı. Tüm bu yaşanılanlar o caddede bulunan bir mağazanın güvenlik kamerasına da an ve an yansıdı.
Mersin'de bebek arabasıyla yolda yürüyen kadının omzuna çarparak cebindeki telefonu çalan hırsız uzaklaşırken de el sallayıp selam vererek olay yerinden uzaklaştı. Hırsızlık anı ve arsız hırsızın kadına selam vermesi bir mağazanın güvenlik kamerasına an an yansıdı. Olay Mersin Akdeniz ilçesi Silifke Caddesi üzerinde meydana geldi. Elinde bebek arabasıyla yolda yürüyen NHH isimli bir kadın mağazanın önünde dururken bir süredir kendisini takip eden hırsızın hedefi oldu. Yolda durduğu sırada omzuna çarpan hırsız kadının dikkatini dağıtmasıyla montunun cebinden telefonunu alarak olay yerinden uzaklaştı. Hırsız kadının kendisine bakması üzerine de el sallayıp selam verdi. Bir süre sonra cep telefonunun montunun cebinde olmadığını fark eden kadın karakola giderek şikayetçi oldu. Olay yerinde bulunan mağazaların güvenlik kameralarını inceleyen polis, arsız hırsızın kimliğini tespit ederek kısa süre içinde yakaladı. Yan kesici İG savcılığa sevk edildi.
Bir şey söylemeyecek misin?
Covid-19 şu sıralarda pek konuşulmuyor diyelim. Neden pek konuşulmuyor diyelim? Çünkü Covid-19'a alıştık mı acaba? Covid-19'un önüne geçen olaylar hem Türkiye'de hem de dünyada yaşanmaya başlandı. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nde Kongre binasının işgal edilmesi, Trump'ın olaylı bir şekilde başkanlık koltuğundan uzaklaşacağım demesi ya da uzaklaşmayacağım. Şimdi dünya merak ediyor, Trump başkanlığı devredecek mi Biden'e, Biden'a, yoksa devretmeyecek mi? Amerika'da yeni gelişmeler söz konusu. İşte bu olaylar Covid'in önüne geçti. Ülkemizde de Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan rektör Sayın Bulu'nun yapmış olduğu açıklamalar, üniversitede Boğaziçi öğrencilerinin rektörü istemiyoruz diyerek yapmış olduğu eylemler, Boğaziçi Üniversitesi öğretim görevlilerinin yapmış olduğu açıklamalar ve protesto eylemleri ülkemizde geçti Covid'in önüne. Ama Covid hala güncelliğini devam ettiriyor. Mersin'e dair son ama resmi olmayan Covid-19 bilgileri şöyle.
Dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid-19 virüsü Mersin'de etkili olmaya devam ederken geçen haftaya oranla can kayıpları yarı yarıya düşüşe geçti. Tedbirler ve sokağa çıkma yasaklarının ardından ilerleyen günlerde vaka ve can kaybında düşüşlerin daha da gerilemesi bekleniyor. Mersin'deki tüm hastanelerde yoğun bakımların doluluk oranı %60'lara düştü. Şehir Hastanesi, Toros Devlet Hastanesi ve tüm özel hastanelerde yoğun bakım ünitesi bekleyen hasta sayısında belirgin bir düşüş gözlemleniyor. Mersin'de şimdiye kadar Covid'den hayatını kaybedenlerin sayısı resmi olmayan rakamlara göre 1408 kişi.
Şimdi efendim gündemde yer alan diğer bir konuda kuraklık. Aylardır mevsim normallerinden daha sıcak günler yaşıyoruz ve sadece Türkiye'de değil dünyada kuraklık var. Ve Çukurova kuraklığın pençesinde, son 92 yılın en kurak mevsimini yaşıyor Çukurova.
Yağış miktarlarındaki azalma nedeniyle ülke genelinde etkili olan kuraklık Çukurova'da etkisini göstermeye başladı. Meteoroloji verilerine göre Adana 2020 yılında son 92 yıllık yağış ortalamasının altında kaldı. Soğan ve buğday gibi tarım ürünleri suya ihtiyaç duyarken tarladaki kuraklık belirtileri dikkat çekti. Meteoroloji 6. Bölge Müdürlüğü verilerine göre Çukurova 2020 yılında metrekareye 523 kilogram yağışla 670,4 kilogram olan son 92 yıllık yağış ortalamasının altında kaldı.
Türkiye'de son 92 yıldaki verilere baktığımızda Ortalama 670 kilogram yağış gördük. Ve 2018 yılında metrekareye düşen yağış miktarı 924 kilogram, 2019'da düşen 1023 kilogram ve 2020 yılında düşen ise 523 kilogram yağış. Ve bu yağış aslında az. Genelde 2020'de yağan yağış da 2020'nin ilk 2-3 ayında yağdı. Ondan sonra kurak geçti ve şu an gördüğümüz gibi bütün bitkiler su istemekte ve geçenlerde bir hafiften bir yağmur yağdı. O yağmurla bitkiler şu anda idare etmekte. Ama biz gördüğünüz gibi soğan tarlasında bu soğana gübre vereceğiz ve yağmurun yağmasını bekliyoruz. Eğer yağmur yağma takdirde devlet su işleri tarafından kanetlere verecek sularla tabii buraya sulayacağız. Bütün Türkiye genelinde haberlerde de izliyoruz. Barajlarımızda da su doluluk oranı bayağı azaldı. Eğer bu sezon böyle giderse sadece ovadaki çiftçilerimiz kendi imkanlarıyla tarlalarını, ürünlerini sulayacak ama yüksek kesimde engebeli arazide olan çiftçilerimizin ürünleri su sıkıntısından dolayı zarar görecektir. İlk defa bu yıl hiç yağmur, Nisan ayından bugüne kadar hiç yağmur almadık. 2020 yılının sonu hiç yağış görmedi ve şu an ürünlerimiz bile inan ki kestiğimizde tam geçmişteki gibi kaliteyi göremiyoruz. Ve şu an soğanı gördük, yol üstünde buğdayları falan gördük, bahçeleri falan gezdik. Şu anda en çok suya ihtiyacı olan buğday tarlaları, soğan, sebze ve meyve ürünleri. Meteorolojiden aldığımız verilere göre 2020 yılın Ekim ayından Ocak ayının 5'ine göre geçmiş yıllara göre %50 yağmur az yağdığı için sıkıntılar var.
Suyu çok idareli kullanmamız gerekiyor. İçme suyuyla bahçelerin sulanmaması, araçların yıkanmaması, halı yıkanmaması, bahçe temizliği, yol temizliğinin yapılmaması gerekiyor. Suyu hakikaten çok tasarruflu kullanmamız gerekiyor efendim. Şimdi diğer bir konuya gelelim. Diğer bir konuda Alata'yla, Erdemli Alata'yla ilgili. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Erdemli'deki Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nün bulunduğu alan kesin korunacak bölge ilan edildi. Bilim adamları da, bilim insanları da bundan memnuniyet duydu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Mersin'in Erdemli ilçesindeki Alata sahili kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya bulunan deniz kaplumbağalarının üreme alanı, aynı zamanda endemik bitki türleri içinde koruma altında bulunan kum zambaklarına yaşam alanı sağlayan Alata sahilinin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından sit alanı ilan edilmesi bilim insanları tarafından sevinçle karşılandı. Mersin Üniversitesi Deniz Kaplumbağaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Serap Ergene, bu karar bizler için çok mutluluk verici. Bu hassasiyeti gözettiği için Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz değerlendirmesi yaptı.
Kesin korunacak hassas alan kapsamında 83 dekarlık bir bölge tanımlanmış oldu. Bu bölgenin kesin korunacak hassas alan olmasındaki en önemli sebep bu kumsallarda yıllardır çalıştığımız deniz kaplumbağaları ve kum zambaklarının nesli tehlikede olan canlılar olması idi. Ve yaklaşık olarak 20 yıldan beri Alata kumsalı deniz kaplumbağaları üreme alanı olarak tanımlanmıştı. Cumhurbaşkanımızın kararıyla 109. maddeyle bu kesin korunacak alanlar olarak tanımlanmış oldu. Bu bizler için çok mutluluk verici bir sebep. Cumhurbaşkanımıza bu nedenle çok çok teşekkür ediyoruz. Bu hassasiyeti gözettiği için. Çünkü bu alanlar özellikle deniz kaplumbağaları açısından çok büyük öneme sahip. Neden? Çünkü içgüdüsel olarak mutlaka bu canlılar doğmuş oldukları kumsallara geliyorlar. Doğmuş oldukları kumsallara geldiklerinde eğer onun yerinde kentleşme varsa bu canlılar yumurtasını bırakacak yer bulamıyorlar. Alata kumsalını korumak, onlara yuvalayacak yer vermek açısından çok çok önemli bir karardı. Bu yılki yapmış olduğumuz çalışmada burada 400 yuva tespit ettik. Bu 400 yuvadan yaklaşık 30 bin civarında canlı yavru denize kavuştu. Ve denize kavuşan bu canlı yavrular için biliyorsunuz bütün dünyada bilinen bir gerçek var. 1000 tane yavrudan ancak bir tanesi ergin hale gelip tekrar bu kumsallara yumurta bırakmak için dönecek. Dolayısıyla 25 yıl bir süreyi içerisine alıyor ve 25 yıl sonra geldiğinde tekrar bu kumsalı bu karar sayesinde bulacak bu canlı. O nedenle çok çok önemli. Başka yere gitmiyorlar. Doğmuş oldukları kumsallara gelip tekrar yumurta bırakıyorlar. Korumayı kompakt bir şekilde yapmak gerekiyor. Hani sahili sadece 83 dekarda koruyacak olursak ve arka tarafını korumayacak olursak bu alan yine korumada eksik kalabilir. O nedenle bütün alanın korumaya alınması için bir adım daha atmak gerekiyor.
Akdeniz Belediye Meclisi bugün Ocak ayının ikinci toplantısını yaptı. Toplantıda Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Bahçe Mahallesi'nde, Barış Mahallesi'nde yapılması planlanan kentsel dönüşüm, yerinde dönüşümle ilgili bilgiler verdi.
Akdeniz Belediye Meclisi Ocak ayı ikinci toplantısını Belediye Başkanı Mustafa Gültak yönetiminde yaptı. Toplantı sonunda Başkan Gültak resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle riskli bölge ilan edilen Akdeniz Barış Mahallesi 37.500 metrekarelik alanla ilgili kentsel dönüşüm planları hakkında bilgi verdi.
Evet, Cumhurbaşkanlığımız Barış Mahallesi ile ilgili kentsel dönüşüm ve riskli alan ilan etti. Şu an biz bir yıl, yaklaşık hemen hemen bir yılda geçti. Sonrasında Barış Mahallesi'ndeki insanlarımızla ikinci tur görüşmeleri başlattık. Dün hatta ben bir kısmına katıldım. Bayağı bir rağbet var. Arkadaşlar yanımızda sözleşmeleri de imzaladılar. Bundan bir yıl önceki yaptığımız çalışmalar sonucunda vatandaşımızla çok fazla bir yol alamamıştık. Bu bir yıl boyunca Ankara'da bolca görüşmeler yaparak, buradaki arkadaşlarımızın ekonomik durumlarını da ortaya koyarak TOKİ ile sınırları bayağı bir zorladık ve şu an Barış Mahallesi'nde TOKİ'nin çalışması şahsi müteahhitlerin bile veremeyeceği bir duruma geldi. İçinde camisi olan, bir kültür merkezi olan, çünkü Alevi kardeşlerimiz de var orada, kültür merkezi olan, kreşi olan ve yaklaşık 400'ün üzerinde konutun olduğu bir proje. Çok da güzel, nezih bir proje. Vatandaş rağbet ediyor. Tahmin ediyorum bu sefer %60'ların üzerinde bir rahatlıkla kabul görecek proje. İnşallah bu imzalar atıldıktan sonra da hızlı bir şekilde Barış Bahçe'de biz Çay Mahallesi'nde olduğu gibi dönüşümü gerçekleştirmiş olacağız. İnşallah tabii ki oradaki vatandaşlarımızın şeyine kalmış, düşüncelerine kalmış. Ama şunu söyleyeyim, %50'nin üzerine geçerse ben Ankara'yla da görüşeceğim. Benim şahsi görüşüm, %50'nin üzerine çıktığımız andan itibaren ben orada projeyi başlatmayı düşünüyorum. Bu konularda belediye başkanları risk almaz ama ben Mersin'i seviyorum. Bir Mersinli olarak da Mersin'in dönüşümünün kentsel dönüşümden geçtiğini biliyorum. Ve bu riski de alacağım. %50'nin üzerine çıktığı andan itibaren Barış Bahçe'de bu projeyi başlatmaya kararlıyım. Çünkü Mersin'in toparlayacak yöntem bu. Yerinde dönüşümü sağlayarak bu şehri yaşanılır bir hale getirmemiz gerekiyor.
Değerli seyirciler, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi'ni Teksin'i ziyaret etti. Orada da bir vatandaşın çağrısına cevap verdi.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Teksin Mersin İletişim Koordinasyon ve Analiz Merkezi'ni ziyaretinde Erdemli ilçesi Arpaç Bahşiş Mahallesi'nde ikamet eden Hilmi Diril'in çağrısını yanıtladı.
Vahap Seçer. Sürpriz mi oldu benim çıkmam?
Ya sürpriz oldu başkanım, sayın başkanım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sağ ol, çok şükür. Sen nasılsın? Ben de buraları gezmeye, denetlemeye geldim. Dedim bir telefonu da ben açayım, sürpriz yapayım.
Ya harika oldu.
Arpaç Bahşiş'ten mi arıyorsun?
Sayın başkanım nasılsın? Ne var ne yok? İyisin inşallah.
İyiyim iyiyim, çok şükür, çok şükür.
Ya bu sabah çok mutlu oldum ben ya.
Çalışıyoruz.
O kadar bir sürpriz mi olur?
Sağ ol, sağ ol. Ne güzel, ne güzel.
<laughs>
Var mı bir isteğiniz?
Ya sayın başkanım, sizinle şey yapmışken bu sahilde bazı siteler, ben geçen günlerde şeyi de aramıştım da, bazı siteler kendi denize sıfır olan siteleri diyorum.
Hı. Hı. Hı hı hı.
Kendi cephesindeki şeyleri çevirip işgal ediyorlar. Ondan sonra işte buraya sahili
Sahili mi işgal ediyorlar? Ha yok, onları şimdi onlar vatandaşın sahili işgal edemez kimse.
İşte burası bizim bölgemizdir, şeyimizdir, bazı şeyler oluyor.
Yok, onu yapmaya hakları yok. Şöyle ki herkes kullanabilir. Ortak alan oralar, vatandaşın yerleri. Biz de belediye olarak bir birim oluşturduk. Sahiller Şube Müdürlüğü.
Harika.
Sahilleri daha kontrol altında tutalım, daha temiz olsun, daha düzenli olsun diye. O bölgelerde de arkadaşlarımıza söylerim.
Ha, harika başkanım ya.
Gerekli çalışmaları daha hassasiyetle yaparlar, merak etmeyin. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim Sayın Başkanım ya.
Peki hadi ailene de selamlarımı söyle.
Sağ ol. Aleyküm saygılar, kendinize iyi bakın.
Haydi Allah'a emanet ol. Sağ ol, saygı benden.
Çalışmalardan başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Sizden çok memnunuz.
Sağ ol.
Büyükşehir Belediyesi, Mersinlilerin başvuru, talep ve şikayetlerine etkili çözümler oluşturabilmek amacıyla 16 Temmuz 2020'den itibaren Teksin Mersin İletişim Koordinasyon ve Analiz Merkezi ile çağrıları karşılamaya başlamıştı. Büyükşehir Belediyesi ve MESKİ çağrı merkezlerini Alo 185 ile tek çatı altında toplayan merkezde bugüne kadar 372.453 çağrı karşılandı ve 207.185 talep oluşturuldu.
İçel gündemini burada noktaladık. Ayrıntılar sosyal medya hesaplarımızda olacak. İçel TV'de kalın, hoşça kalın.